Merhaba.
Merhaba.
Biraz kendinizden ve firmamızdan bahsedebilir misiniz?
Ee, biz Vitasand Akvaryum Kumu ve Güvercin Mineral Sanayiyiz. Ee, iki bin yılından beri faaliyetteyiz bu sektörde.
Çok güzel. iki bin, iki bin yılından beri, on, on beş seneden beri.
iki bin yılından beri on beş yıldır bu işin içerisindeyiz. Akvaryum kumu imalatı yapıyoruz akvaryum sektörüyle ilgili.
Evet.
Doğal kumlar, renkli taşlar, e, akvaryum dekorları, kaya çeşitleri.
Anladım.
Bunların imalatını ve satışını yapıyoruz.
Fuar nasıl geçiyor sizce?
Fuar çok güzel, e, çok verimli oldu bu sene. Biz ilk defa bu sene katılıyoruz. E, çok e, geçmiş senelerde böyle organizasyonlar pek yoktu. E, bu üçüncü fuar.
Evet.
Geçen sene biz fuara ziyaretçi olarak katıldık. Ortam hoşumuza gitti. E, bu sene katılmaya karar verdik. Güzel, hareketli geçiyor. Bayağı yoğun bir ilgi var. E, renkli kumlar, renkli taşlar yaptığımız için vatandaşların da dikkatini çekiyor. O şekil güzel geçiyor yani, hareketli.
Seneye de fuar uluslararası olacakmış. Öyle duydum. Hani yabancı firmalar da katılacakmış. O zaman daha da renkli olacak.
Tabii yani uluslararası olursa bizim için daha iyi. Yani biz çünkü Türkiye'nin her tarafına hitap edebiliyoruz. Yani hedefimiz zaten bizim yurt dışı, ihracat. Yani uluslararası olursa yeni müşteriler tanımak, satış yapmak isteriz yani.
Peki Türkiye'de akvaryum hobisi sizce hak ettiği yerde midir? Gibi bir soru sorayım.
Evet, yani hak ettiği yerde değil. Tam profesyonel anlamda yani tam istediğimiz seviyede değil ama inşallah zaman içerisinde daha bilinçli hobiciler zaman içerisinde inşallah daha çoğalacak yani.
Peki hobici dediniz de ye-, akvaryuma yeni başlayacaklar hobici arkadaşlara tavsiyeleriniz, mesajınız nedir?
Yani e, kullanacakları malzemeleri yani merdiven altı firmalardan değil de bu işi profesyonel anlamda yapan firmalardan temin etmeleri gerekir. Yani daha bilinçli bir şekilde bunu sürdürmeleri gerekir yani.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar merhaba.
Merhaba.
Vitasand olarak yeni bir kumla, e, hobicilerin karşısındasınız galiba. Biraz bahsedebilir misiniz kumunuzun özelliğinden?
Evet, evet. Ee, bu ürünümüzü on beş yıllık bir tecrübeyle e, yeni çıkarttık. Akvaryum kumu yıkamaya son diyoruz. Daha önce e, hobiciler akvaryum kurarken kumu defalarca yıkaması gerekiyordu. E, hem su sarfiyatı oluyordu, hem ortalık batıyordu, kirleniyordu. Biz hazır kumu yıkadık, kuruttuk, paketledik, ambalajladık. Hazır bir halde müşterilerimize sunuyoruz. E, bu yıkanmış kumdur bu numunedeki. Bunu şunu akvaryum farz edersek direkt yıkamadan içine döküyoruz. Hiçbir bulanıklık, tortu, hiçbir şey oluşmuyor. Hazır bir kum.
Daha evvel eskiden hobiciler kullandığı zaman kumu şu şekilde yıkamadan koyduğu zaman su kireç gibi ortalık batıyordu. Biz kumu kumda bu olaya son verdik yani. Artık kum yıkama olayını kaldırdık.
Çok güzel, tebrik ederiz.
Bundan sonra bütün hobiciler kumu yıkamadan direkt kullanabilecek. Sudan, zamandan tasarruf olacak. İnşallah ülke ekonomisine de bir sudan dolayı da bir tasarruf olur yani.
Çok teşekkür ederiz.
Oldu. Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.